Evet sevgili izleyiciler, bir Meriç Erkan çılgınlığı daha ama bu seferki harbi çılgınlık. Size boru getirdim. Su borusu veya kanalizasyon borusu değil. Ürünün %79'u Türkiye'de çıkan boru getirdim. Şu anda bor kozmetikte de kullanılmaya başladı. Koskoca bir enerji şirketi devi FHM Nanoteknoloji Bor Akademisi Genel Müdürü Mehmetcan Arvas, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi bor biliyorsunuz dünyada elmastan sonraki ikinci sert element. Bu kristallerin tonu 20 milyon euro. Yanlışım mı var?
Doğrudur. İnsanlarımız şunu görecektir. Tüy dökücü konusunda özellikle nanoborvitten önce ve nanoborvitten sonra.
Sonra. Şimdi bu tüy dökücü kremin demosunu başlatalım. Nasıl uygulanacağını da sevgili izleyicilerimize anlatalım.
Kol bölgesine uyguluyoruz. Masaj yaparak dairesel şekilde
Kaç dakika sürecek diyorsunuz?
5 dakika kadar
5 dakikalık bir süreçte bu tüylerden kurtulacağız. Sonra bu tüylerden kurtulup pırıl pırıl cildimizde göreceğiz inşallah. Bor yazın, tüy dökücü yazın, tek bu enerji şirketi, bu Ar-Ge şirketi çıkar. 179 liradan bizim satış fiyatımız var demiştiniz. Borvit'in cilt bakım kremi, gene Borvit'in tüy dökücü kremi, bir de Borvit'in tüy azaltıcı spreyi. O da orada Halime'nin yanında. Set şeklinde 179 lira demiştiniz. Dedim ki 179 lira değil. Şu andan itibaren şu dakikalar içerisinde 0216 270 0777'den bizi düşüren tüm izleyicilerime kota koymadan, sınır koymadan sadece ve sadece 79 liraya gönderiyoruz. Bakın bu Meriç Erkan çılgınlığıdır. Çünkü KDV kargo da bizden. Şimdi işin teknik yanına bakalım. Halime ile Soner'in yanına geçeceğim. Orada bir demo yapmıştık. İşte görüyorsunuz, alıyor.
çok kolay bir şekilde.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Hiç konuşacak hiçbir şey yok. Şu anda deride bir renk değişme olmadığını ben buradan görüyorum. Artık kameralar bizden daha iyi görüyor Mehmet Bey. Bakın mesela şu anda bir terslik olsaydı kabarma olacaktı, kızarma olacaktı, kılı alamayacaktın.
Şimdi yıkayalım.
Sevgili izleyiciler, bu anı sevgili izleyicilerimiz görsün. Merdiven altı bir takım ürünler yapılıyor, ucuza mal edeceğim diye, para kazanacağım diye insanların sağlıkları hiçe sayılıyor. Dediğim gibi KDV kargosunun çıktığın zaman maliyeti 50 liraya falan denk gelecek. Şimdi sevgili izleyiciler, şu anda tabiri caizse sinek kaydı tıraş olmuş gibi. Renkte herhangi bir değişiklik yok. Şimdi tüy dökücüyü kullandık. Bir de tüy azaltıcı sprey var. Onu da bakın spreyi sıkıyoruz, görüyorsunuz. Bu da tüyleri çok ciddi oranda azaltıyor. Ciddi oranda azaltıyor ve tüylerinize yavaş yavaş bay bay diyorsunuz. İlaç bile alıyorsun, yan etkileri de budur diyor. Burada yan etki yok. İşte bakın üçlü set kremle spreyi, bir de yüz kremini üçlü seti 179 da değil 79 liraya sadece bu dakikalar içerisinde geçerli olmak üzere gönderiyorum. Bundan sonrası sizin arayıp düşürmenize bakıyor. İnşallah sizler de ürünlerimize sahip olup ikinci gençliğinize merhaba dersiniz.